Haberler.com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere 19 Aralık'ta 07.35'te gerçekleşecek olan İkizler Burcu'ndaki Dolunay ile ilgili olarak bilgiler vereceğim. Dolunay İkizler Burcu'nun 27. derecesinde gerçekleşecek. Bu derece Betelgeuse sabit yıldızının etkilerini de taşıyan bir derecedir. Fatıma Ana'nın eli olarak da geçer bu sabit yıldız. Aslında burası kadınlardan alınacak desteklerle ilgilidir. Kadınlara yardımla ilgilidir. Dolunay'ın ana teması kadınlarla ilgili bir sabit yıldız olduğu için özellikle önümüzdeki 2 haftalık süreç içerisinde kadınlarla ilgili olaylar ön planda olacaktır. Aynı zamanda bu dönemde dolunay enerjilerinin size güzel gelmesi için ihtiyacı olan kadınlara, kız çocuklarına destekte bulunursanız sizin için olumlu etkiler verecektir. Dolunay anında durağan pozisyonda olan Venüs'ün Dolunay'a yaptığı sert açı nedeniyle ortak kazançlarla ilgili bir takım ani krizler, sorunlar ve problemler olabilir. Aynı zamanda İkili ilişkilerde de maddi konulardan kaynaklı bir takım krizlerin olacağını öngörebiliriz. Dolunay'da Jüpiter'de düğümlere yine kare etkisinde ve bu da yine zorlayıcı bir etki veriyor. Maddi konularla ilgili olayların bir anda büyüyeceğini, olayların çığırından çıkabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla daha dikkatli ve temkinli olunmasında fayda var. Mars Güney Ay düğümü kavuşumu da özellikle 12. evde gerçekleştiği için arkanızdan gizli düşmanlıklar yapılacağını, kuyunuzun kazılacağını bilmenizde fayda var. Şüphelendiğiniz herhangi ufak bir konu olsa bile üstüne giderek daha dikkatli ve temkinli hareket ederseniz faydanıza olur. Bu dolunay bazı olayların netleşmesine sebebiyet verecek. Özellikle 4 Aralık döneminde olan güneş tutulmasıyla bir şeyler başlattıysanız olayların biraz daha netleşmesiyle ilgili doneler gelişecek. Jüpiter her ne kadar düğümlere kare olsa da bu dolunaya güzel açılar verdiği için olayları abartmadan, büyütmeden daha akılla hareket edilirse aslında bu krizler şansa da çevrilebilir. Olumlu yöne de çevirebilirsiniz. Bu yıla damgasını vuran Uranüs-Satürn karesi de önümüzdeki 15 günlük süreç içerisinde tekrar kesinleşeceği için yeniden ekonomiyle ilgili olarak sorunlara ve problemlere, krizin derinleşmesine sebebiyet verecek etkiler gösteriyor. Zaten dolunay anındaki Venüs'ün S pozisyonu sonrasında Oğlak Retrosu'na başlamasıyla birlikte Aslında hem siyasi olarak bir takım hareketliliklerin olma potansiyeli yüksek, hem de ekonomi ile ilgili olayların, dengenin bozulması ile ilgili etkileri gözlemleyeceğiz maalesef. Özellikle evlatlar anne babalarıyla, çalışanlar patronlarıyla ilgili, hayatınızda otorite konumundaki insanlarla ilgili sorunların artma potansiyeli yükseldiği için daha sakin, daha ılımlı olmakta, ani ve fevri hareketler yapmamakta fayda var. Bu dolunay her ne kadar zıtlık enerjisi barındırsa da ilahi korumanın etkisi de olduğu için olayları ve sorunları daha hafif atlatma potansiyeli var. Yine hayatta her zaman inisiyatif netice olarak bizim elimizdedir. Tercihlerimizle aslında iyiye ya da kötüye olayları yönlendirebiliyoruz. Dolunayın burçlara olan etkilerine gelecek olursak Koç burcundan başlayalım. Dolunay Koç burçlarının 3. evinde gerçekleşecek. Burası iletişim, kardeşler, yakın çevre, eğitim, kısa yolculuklarla ilgili konuları içerir. Sosyal medya, aynı zamanda elektrik, elektronik aletlerle ilgili konuların hayatınızda olacağını gösterir. Bu süreç içerisinde 4 Aralık'ta adım attığınız herhangi bir şey varsa onu neticelendirebilirsiniz. Atıyorum bir araba alma kararı verdiyseniz, bir elektronik cihaz alma kararı verdiyseniz bu dolunayla birlikte onu işleme ve imzaya dökme fırsatı mevcut. Aynı zamanda bir takım devam eden iletişimle ilgili olaylarınız varsa da onların netleşeceği, olayların görünür hale geleceği 15 günlük bir süreç olacak. Dolunay Boğa burçlarının ikinci evinde gerçekleşiyor. Kazançlar evi zaten Boğa burcunun kendi evi burası, değerler evi. Eğer iş arayan bir boğaysanız bu dolunayla birlikte başvurularınızın neticeleneceği, olumlu sonuç alabileceğiniz etkiler olabilir. Bu dolunay zaten İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor. Dolayısıyla İkizler Burcu'nun birinci evinde gerçekleşiyor. Daha önce videonun başına söylediğim gibi Betelgeuse sabit yıldızının etkileri alan bir noktada. Dolayısıyla aslında ikizler burçları bu 15 günlük süreç içerisinde etraflarındaki kadınlardan oldukça destekler alabilirler. 4 Aralık'ta başlattıkları işlerle ilgili kadınlardan alacak desteklerle her konuda olayları netleştirip neticelendirebilirler. Bu dolunaya Jüpiter'in verdiği güzel destekle de ummadıkları şekilde hızlı yol alabilecekleri bir dolunay enerjisi var. Dolunay Yengeç burçlarının 12. evinde gerçekleşecek. Burası kapalı alan evidir. İşte hastanelerle, hapishanelerle ilgilidir. Aynı zamanda maneviyatla, spiritüellikle ilgilidir. Yengeç burçları bu dolunayla birlikte biraz daha içe dönebilirler. Spiritüel konulara eğilim gösterebilirler. Ve aynı zamanda maneviyata yönelik bir takım şeyler yapabilirler.
Eğer bir hastalıkları varsa bir tedavi süreci geçirebilirler. Dolunay Aslan Burçları'nın 11. evinde gerçekleşiyor. Burası sosyal çevreler, umutlarımız, hayallerimiz, arkadaş çevremiz, yardım kurumları ile ilgili konulardır. Özellikle Dolunay zaten Aslan Burçlarına güzel etkiler veren bir yapıda. İkinci dereceden bir takım konularla ilgili, bu sosyal faaliyetlerle ilgili harekete geçtilerse onların neticelerini alacaklar. 4 Aralık'ta eğer bir flört için, bir sevgiliyle ilgili bir takım görüşmeler yaptılarsa olaylar hızlanabilir aynı zamanda bu süreçte. Eğer çocuğunuzla ilgili bir adım attıysanız onun sonucunu alabileceğiniz 15 günlük bir süreç sizi bekliyor. Dolunay Başak Burçları'nın 10. evinde gerçekleşiyor. Burası kariyerimiz, hayatta durduğumuz yerle ilgilidir, statümüzle ilgilidir. Dolayısıyla Başak Burçları'nın bu konularda attıkları adımların netleşeceği, somutlaşacağı, neticeleri alacakları etkiler taşıyor. Başakların bu dolunayda dikkat etmesi gereken şey, aile içinde eskiden sorun olmuş, problem olmuş olayların tekrar ortaya çıkması, tekrar gündem olması ve sorun yaşatma ihtimali var. Daha duyarlı, daha sakin olurlarsa bu süreci yönetebilirler. Dolunay terazi burçlarının 9. evinde gerçekleşecek. Burası yurt dışı bağlantılı işler, hukuki konular, uzak akrabalarımız, eşin akrabalarıyla ilgili konular, eğitimle ilgili konuları içerir. Ticaretle de bağlantılıdır aynı zamanda. Dolayısıyla 4 Aralık'ta bu konularla ilgili atılan adımların neticeleneceği, bir sonuca bağlanacağı bir süreç. Teraziler aslında bu dolunaydan en iyi etkileri alan burçlardan bir tanesi. Dolayısıyla yüksek ihtimalle bu konularla ilgili geri dönüşlerin iyi olacağını teraziler için söyleyebiliriz. Dolunay Akrep Burcu'nun 8. evinde gerçekleşiyor. Burası krediler, ödemeler, miras, ameliyatlarla ilgili konuları içerir. Dolayısıyla Akrep burçlarının bu konularla ilgili gelişmelerinin yoğun olacağı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Eğer devam eden bir rahatsızlığınız varsa bu 15 günlük süreç içerisinde bir operasyon geçirebilirsiniz. Operasyon başarılı olacaktır %90 ihtimalle ve korumanın olduğu bir süreç olduğu için özellikle de 24 Aralık sonrası bu operasyon yapılırsa gayet başarılı olma ihtimali yüksek olur. Dolunay Yay burçlarının 7. evinde gerçekleşiyor. Ortaklıklar evi burası, evlilik, iş ortaklıkları ile ilgili, aynı zamanda bizi temsil eden avukatlar gibi kişilerle de ilgilidir. Açık düşmanlıklarla da ilgilidir. Yaylar aslında kim dost kim düşman bu 15 günlük süreç içerisinde görebilirler. Devam eden sorunlu evliliklerine bir nokta koyabilirler.
Devam eden sorunlu ortaklıklarına bir nokta koyabilirler. Bazıları için de tabii ki yeni bir evliliğe adım atma potansiyeli, yeni bir ortaklığa adım atma potansiyeli mevcut. Dolunay Oğlak Burçlarının 6. evinde gerçekleşiyor. Burası sağlığımızla ilgilidir, evcil hayvanlarla ilgilidir, günlük hayat koşturmacasıyla ilgilidir. Aynı zamanda çalışma hayatıyla ve çalışanlarla da ilgilidir. Oğlaklar yoğun tempolu, koşturmacalı bir sürece girebilirler bu 2 haftalık dönem içerisinde. Aynı zamanda bir sağlık sorunları varsa onunla ilgilenmeleri gerekebilir. Evcil hayvanlarının sağlığıyla ilgili bir takım konular gelişebilir. Bu dolunayda Oğlak burçları gizli düşmanlıklara maruz kalabilirler. Bu gizli düşmanı çok uzağınızda aramamanızı öneriyorum. Dolunay Kova burçlarının 5. evinde gerçekleşiyor. Burası aşk, ilişkiler, yaratıcılıkla ilgili konular, çocuğumuzla ilgili konuları barındırır. Konularla ilgili olarak gelişmelerin yoğun olacağı bir sürece girmiş bulunuyor Kova burçları. Ürettikleri, yarattıkları bir takım işler varsa onu göz önüne getirmek için bu 15 günlük süreyi kullanabilirler. İşte bir kitap yazdılarsa onun tanıtımı, bir eser oluşturdularsa onu lanse etmek gibi konulara ağırlık verebilirler. Aynı zamanda ikili ilişkilerle ilgili bazı gerginlikler yaşama potansiyelleri var. Çocuğu olanlar da çocuklarıyla diyaloglarda bir takım sorunlar yaşayabilirler. Otorite mücadelesi ortaya çıkabilir. Çocuğun isyankar tavırları sizi biraz zorlayabilir. Dolunay Balık Burcu'nun 4. evinde gerçekleşecek. Burası bizim ailemiz, yuvamız, evimizdir. Dolayısıyla da balık burçları biraz daha 15 günlük süreç içerisinde zaten çok kariyerlerine çok yoğunlaştılar. Evleriyle, aileleriyle biraz daha ilgilenecekler. Belki de bir gayrimenkul yatırımı yapmayı düşünüyordunuz. Bu 15 günlük süreç içerisinde o emlak yatırımını yapabilirsiniz. Evinizin tadilat, tamirat işleriyle uğraşabilirsiniz. Ailenizle daha çok vakit geçirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.